Sırayla kırmızılardan ve sarılardan ben bütün bu kalıpları yapacağım. Sen ne yapacaksın? Pizzana devam mı?
Ben pizza kalmadı ki burada.
Ne yapacaksın? Sen de istediğin bir şey yap ama sana göstermeyeceğim yaptıklarımı.
Ya bir şey diyeceğim.
Evet.
Karıştıralım hepsini ne olur.
Nasıl hepsini karıştıralım mı?
Göstereyim nasıl yapacağım.
Hayır, korkuyorum.
Tamam.
Nasıl yani hepsini karıştırdın?
Bak şöyle yapacağım. Al şunları.
Ha, sarıları döktün.
Sonra bunları döküyorsun.
Aa!
Bu kadar.
İyi de ama niye böyle yaptın?
Turuncu yapacağım.
Eyvah. Annem olacak mı ki turuncu? Ha? Emin misin? Kırmızı çok fazla, turuncu olmaz ki bundan. Kinetik kum karıştırılarak nerede turuncu yapıldığı görülmüş üst.
Al oluyor.
Ciddi misin?
Bak.
Aa evet. İyice karıştır iyice. Dur ben de birazcık mıncıklayayım.
Ne oldu anne?
Ne oldu anne, ne oldu?
Dur şunu da karıştıralım gel.
Ne oldu anne, ne oldu?
Anne dur bir bırak sen.
Dur bekle bak ben halledeceğim şimdi, bekle. Efe vallahi turuncu oluyor, ben sana söyleyeyim.
Ne oldu anne? Ne oldu anne?
O zaman tamam, hepsinden turuncu emoji yapacağız. Ne dersin?
Tamam.
Tamam mı?
Ben karıştırıyorum şuradakileri.
Tamam.
Ben yapayım.
Ya ben de oynayayım biraz. Ne olur, çok güzel baksana. Ben de biraz oynasam.
Hani olmuyordu? Hani ne olmuyordu?
Tamam işte bazen senin dediklerin de olabilir. Her zaman annelerin dediği doğru çıkacak diye bir kanun yok. Ben öyle bir şey demedim. Aa burada kırmızı kalmış birazcık.
At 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 at. Malzemeleri ekle.
Şu tarafta bak sarılar var karışmamış. Efe bir şey diyeyim mi? Annem çiğ köfteye benzedi biraz. Ha?
Tamam ben çiğ köfteci olacağım o zaman.
Çiğ köfteci Abuzer Efe Usta. Ha?
Abuzer ne?
Çiğ köfteciler genelde Abuzer Usta falan oluyor ya. O yüzden dedim.
Ben çiğ köfte yapayım.
Çiğ köftemiz kırmızı, çiğ köftemiz kırmızı. Şarkı da söyleyelim ha. Ne dersin? Heh, bak yoğuruyor. Oh mis mis ne güzel. Versene bir tane. Bir sıkım ver de yiyeyim bari.
Tamam.
Ver bir sıkım. Nasıl sıkım yapılacak biliyor musun? Şöyle minicik alıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bak çiğ köfte. <laughs> Ne dersin?
Aa ben de yaptım.
Anneanneni kandırabilirsen bununla çiğ köfte diye. Ha?
Anne ya bir şey benzedi ama. Neyse.
Hayır, çiğ köfte, çiğ köfte. Hadi şimdi şekli çıkaralım. Tamam, şimdi ilk birinciyi.
Anne sonra ama buraya dökeceğiz ha, haberin.
Tamam tamam. Önce birinciyi yapıyorum.
Hani olmuyordu? Hani olmuyordu? Ne oldu?
Tamam annem, oldu, bir şey demedim. Tamam, birinci hazır. Tamam, şimdi ikinci. İkinci geliyor. İkinci hazır. Tamam mıdır? Evet.
Şu an ne yapıyorsun ya?
Üçüncü geliyor.
Sen?
Bütün emojileri yapıyorum. Üçüncü hazır mı? Bakalım. Hah, taşmasın. Üçüncü hazır.
Al.
Heh, dört geldi. Dört en korkunçları. Ama dört yetmedi Efe. Bak.
Al azıcık daha.
Hah. Dur bekle bakayım.
Çiğ köfte, çiğ köfte veriyorum orada.
Bir tane daha lazım Efe.
Çiğ köfte mi?
Dördüncü de hazır. Bu sonuncu. Ellerini açan.
Bu kadar yeter mi?
Ver bakayım deneyeyim. Bakalım.
Yok yok.
Yok yetmedi. Yetmedi usta.
Biraz.
Biraz daha. Bakalım. Yetti mi?
Yetti.
Şimdi hazır mısın? Çevireyim mi?
Çevir.
Ha? Bekle. Şunları al şöyle. Her tarafı temizleyelim bir. Şimdi çeviriyorum. Bir, iki, üç.
Ha, çok iyi oldu.
Bekle. Ya Efe çok tatlı oldular.
Ay ben bunlardan çiğ köfte yaparım.
Baksana. Aa, gülerken ağlayan surat, kalpli yüz.
Hem
Bu ne gözlüklü havalı. Korkmuş ve ay sevinmiş, ellerini açmış. Hepsi çok güzel olmadı mı?
kafasına boşluk açtım.
Ha?
Kafasına şuna boşluk açtım.
Anneciğim niye yaptın? Bozma. Hepsi çok güzel oldu. Hepsi benim. Sen de bunlarla oyna, tamam mı? Ya karışmak yok.
Aa,
Ya Efe. Ya Efe.
bak bozma, bozmadı.
Bozdun Efe. Bak bozuldu işte.
Ay. Hı.
Hepsi bozuldu. Onu da bozuyorsun. Hani bozulmayacak mı?
Al bozmadı.
Ne yapacaksın?
Al boz.
Oraya attığında bozulacak. <laughs> Niye gözlüklerini bozdun adamın ya? Bari bunu vermeyeyim sana. Bu benim olsun. Ya hayır ya. Hepsini bozdun. Ben de gidip Emir'i uyandıracağım şimdi.
Hı.
Ya ne oldu? Uyandırmaya gidiyorum.